Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle biraz daha etrafa bakalım. Aslında etrafa bakmadan bir eve gitsek güzel olur gibi. Şuraya girelim. Zora alalım. Biraz uzun sürecek. Ya yanlış yukarıya çıktım. O zaman şöyle yapalım, daha mantıklı olur. Alamıyorum ki. Aslında şunu da atabiliriz. Kaç tane var? 4. Şöyle öldürelim, daha mantıklı. Daha hızlı gideriz en azından diye düşünüyorum. Ev buradaydı. Başlangıç noktasını yanlışlıkla sıfırladık ya. Şimdi eve gidelim, bir başlangıç noktasını bir ayarlayalım tekrardan. Şurada kalsın. Çapa yanımızda kalsın, ihtiyacımız olur belki. Beşli meşaleyi bırakacağım. Bir 64'lük dursun üstümüzde. En azından bayağı bir derimiz oldu, öyle diyeyim. Şu şöyle kalsın, yeriz. Şunu atalım. Şeylerle alakalı şey buraya koyuyorduk. Duman fırını da burada kalsın. 18 TNT var. Şu da şurada kalsın.
Şu kaybolmasın diye ben bunu buraya koyuyorum. Bakıyorum da neyi nereye koyabiliriz diye. Şunlar şurada kalsın. Üstüne setinde şu kalabilir. Altın elma. Yemekler nereye koymuştuk? Heh. Şu şurada kalsın. Uzun bir zaman boyunca yemeğe ihtiyacınız olmayacak, öyle diyeyim. Şunu demirle altınla vesaireyi de koyalım. Kitaplarda şey gider. Renkli boyalar bölümü burası olsun. Şu şurada kalsın. Bu tip malzemeleri buraya koyuyormuşuz. Bu da burada kalabilir. Veya yukarıda kalsın. Bunlar şurada kalsın ki belli olsun. O zaman bunları da alalım. Şunlar şöyle kalsın. Yukarıya çıkalım. Sabah yapalım. Şimdi bir de şeye gitmek kaldı. Etrafa yine bakmak kaldı da. Biz ne tarafa gidelim? Hadi bu sefer yine rotayı değişik bir yerden yapalım. Şuradan gidelim. Buradan daha önce gittik mi onu da hatırlamıyorum ama yakın çevreyi en azından keşfettik. Şu aslında inekleri öldürmeye devam edeyim, deri lazım o her türlü olur.
Şunu da alayım. Yün de lazım olacak. Şeyi büyüteceğiz çünkü. Köyü büyüteceğimiz için yakın zamanda ne olur bilmiyorum ama en azından büyüteceğim ben orayı. Ama şu anlık ilk başta şu etrafı düzenlemek gerekiyor. Onu diyeyim. Etraf ondan sonra zaten büyüteceğim ama dediğim gibi biraz etraf düzenlenmesi lazım. Ben buraya geldim galiba daha önce, bilmiyorum. Kapı da açık. Köylüler de açmış olabilir. Ben de açık bırakmış olabilirim. Ben buraya büyük olasılıkla geldim. Bakayım kalan bir şey var mı bıraktığım. Sömürmüşüm belli. Şunlar kalsın. Üstümüzde. Şu tek mi yedik ya? Ben mi yanlış gördüm? Şu deriyi atalım. En azından gelmişken üstümüzü bir boşaltalım. Hadi şu da şurada kalsın. Şunu kaybetmeyelim. Farklı yöne gideriz en azından. Şu iki yün daha. Şu yemekleri koyalım. O gözü dışarı atacağım. Birikmesini istemiyorum. Aslında şey yapıp şu tarafa doğru gitseydik mi diye düşünüyorum. Tekne yapıp da şöyle yapalım o zaman. Şu ikisi çöp biliyorum. Şunu yapalım. Hayda, yanlış attık. Odun nereye gitti?
Neyse o zaman yapacak bir şey yok ona. Şunu atalım. Şunu da atalım. Odun toplarım ben şeyde. Lazım olursa. Bir saniye şunu şöyle bir şu ne işe yarıyor diye bakacaktım da. Şöyle bir şuradan sol yapıp oraya da bakalım. Çünkü burayı geçtik diye hatırladığım için direkt hiç karayla uğraşmayayım, denizden gideyim dedim. Yanlayarak gidiyoruz bu arada. Denize hiç bakmadım aslında. Denizde de bir şeyler çıkabiliyordu. Üstümüzde kalsın. Buradan sonra bir karaya bakarak gidelim. En azından bir şey çıkarsa önümüze görürüz. Direkt kısaltayım. Şuradan karşıya geçeyim. Çıkamadık. Şu ağaçları seviyorum. Aslında bir iki tane şeyini alsak güzel olur. Ben size söyleyeyim. Kesip fidanını alsak güzel olur. Gelmişken onu alalım bir iki birkaç tane. En azından geyikler de karşı.
Odun lazım olursa ona da iyi gelir. Yanarak ölebilirsin. Ölürsün. Yaşarsan da yaşarsın. Başka var mısınız etrafta? Meşe çıktı bir de. Ben küçük diye bunu keseyim dedim de. Şöyle yapalım. Meşeyi çevireyim. Yukarısından başlayacağım kesmeye çünkü. Birkaç tane fidanı düşseydi iyiydi ağacın ya. Şunu da keselim en azından. Belki fidan bundan çıkar. Umuduyla. Koskoca ağaçtan hiç fidan düşmedi mi? Bir oldu. 3-4 tane en azından olsun. Koskoca ağaçtan cidden hiç düşmedi mi ya? Ha, bir tane düştü en azından. Bir tane daha aslında köy bulsak güzel olur. Çünkü bu sefer oradaki yataklara da çökmek istiyorum. Yakın zamanda diyeyim artık. <laughs> Herhalde yakın zamanda yaparım diye düşünüyorum da köyü genişleteceğim. En azından olabildiği kadar ekstra bir yatağım olsa köylerin sayısını arttırırım diye düşünüyorum. Böyle bir şurayı da geçelim. En azından 3-4 tane diyeceğim, yemeğimiz var zaten üstümüzde, gerek yok.
Bir dakika, şu bakır galiba. Bakırdan bir iki tane üstüme alayım. Ne yapılıyordu hiç hatırlamıyorum, en azından görürüz. Değil mi bakır? Şöyle bir çıkalım. Aşağıda toplarız. Mübarek bakır da bakırmış yani. 3-5 tane kestik. 1.64'lük verdi yani. Kas kastı. Aha, bir tane daha köy bulduk. Güzel. Bu arada bu tip köyü ilk defa görüyorum. Bak. Hani şu akasya ormanı diyeyim, ismini tam aklıma gelmedi. Biyomun. Ama şey görmüştüm daha önce de kendi ağacından hiç görmemiştim biyom olarak, şey olarak size söyleyeyim. Böyle hiç görmemiştim daha önce. Sabah yapalım. Zaten evin dibinde kamp pointimiz. Şunu da alalım ya, aslında işimize yarar diye düşünüyorum. Vallahi hiç umurumda değil. Wool'ları atarım yani. Yatak daha fazla elde ediyorsun çünkü.
Şuradan şuraya çıkıp şunları da alalım. Şunları alalım. En azından işimize yarar. Şunu da alalım. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.